Annelerini de verirler büyük ihtimalle. Şimdi biz ona bir test sürüşü yapacağız. Ben de şaşkınım. Geldim yanında durdum biraz. Kan içinde kalmış ya komşumuzun oğlağı. Yazık. Çaylar olsun, sular olsun taşıyor. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Dün keş bazı olaylar yaşadı arkadaşlar. Dün akşam. Tyson da utanıyor şu anda. Kanlar içerisinde sürünün yanına geldi. Ee, onu da anlatacağım. Videonun sonunda da o görüntü olacak. Birazcık karışık gibi gözükse de video aslında e, tam detaylı bir şekilde anlatacağım. Kanlar içinde geldiği için dün keş sürünün yanına dinlensin diye bugün evde bıraktım. Tyson'ı sürüye getirdim. Bugün bir e, eşeğe bakacağız arkadaşlar. Belki eşek alabilirim. Pazarlık yapacağız. Test sürüşü yapacağız. Bugün Tyson bizlerle olacak. Değil mi Tyson? Çok utanıyor kerata ya. Biraz şuraya doğru bak Tyson. Çok utangaç çok. Böyle yerlere yabani hayvanlar kokusunu bırakıyor arkadaşlar. Bakın koyunlar da otlamamışlar burayı. Kurtların ve köpeklerin bura koku bırakma yeri. Tyson da bu değişik kokuları aldığı için o da koku bırakıyor bakın. Yani yavaş yavaş tecrübe kazanmaya başladı. Tyson. Yan sürüdeki oğlakla bizim oğlak dövüşe tutuştu arkadaşlar yukarıda. Yarım saattir ha gelir ha gelir dedik. Gelmiyorlar. Ve artık e, görünen noktadan da geri gittiler. Dövüşe dövüşe öyle gidiyorlar. Yani şimdi orada bir kurt gelse onları boğsa ne çobanın suçu ne köpeğin suçu. Yani hiç kimsenin yapacağı bir şey yok. Suç onların. En son şu tepede gördüm onları. Yarım saat önce. Gelmiyorlar. Öyle bir dövüşüyorlar. Öyle bir dövüşüyorlar ki yani masum dövüşte tamam derim büyük teke. Bunlar oğlak. Bizimki kırmızı boynuzlu, onlarınki beyaz boynuzsuz. Şurada dövüşe tutuştular, sonra arkaya doğru gittiler. Birbirini ite ite götürüyorlar. Dövüşüyorlar. Şimdi bir bakalım. Ona göre gidip getirelim. Başka yerlere gitmişlerse o tarafa doğru gidelim. Drone'la bir getirmeye çalışalım. Buralardalardı en son. Yani çok şaşırtıcı ya. O kadar inatçılar ki. İnatçı keçi değil mi? Burada gerçek oldu. Zaten yorulduk, çay yapacağız. Oğlaklar orada dövüşmeye tutuştular. Buradalar bakın. Hala dövüşüyorlar ya. Bu kadar mı dövüşür bir hayvan ya? Yarım saattir. Biz gitmişiz orada neredeyse kuzuları yatırıyoruz. Adamlar burada hiç umurunda değil. Kurt şu dereden bir gelse bunlar burada yer. Sonra ne olur? Biri koşarak gelir. Diğeri de orada ölmüş olur. Bakın bu kırmızı Mahsun'un oğlu. Beyaz olan da komşumuzun. Oo, beyazın kafası hep kan olmuş.
Bakın çok uzun süredir dövüşüyorlar. Çok bekledik gelirler diye ama imkansız. Daha da uzağa gittiler. İşin kötü yani. Görünen yerden görünmeyen yere geçtiler. Ne inatçı hayvanlar ya. Kan içinde kalmış ya komşumuzun oğlağı. Yazık. Ama yine de kaçmıyor. Dövüşmeye devam. Drone'dan da hiç korkmuyor dedim. Drone'u önüme kadar getiririm ama öyle de olmadı. Hiç umursamıyorlar bile. Bizimki kaçtı ama yine geldi. Bırakmıyor ki. Bir o onu dövüyor, bir o onu dövüyor. Çok komik bir durum ya. Bunları gelip buradan alalım arkadaşlar. Bunların geleceği yok. Oturur çay yaparız. Kurt bunlar birini tutar, sonra biri koşarak gelir. Yazık olur. Bir daha bu yukarı doğru tırmanacağız. Hiç umursamıyorlar drone'u. Keratalar bizi yoracaklar bugün ya. Şimdi biz hemen drone'u getirelim. Ve koşarak gidip bunları alalım buradan. Çok uzaktalar ya. Bu da yeni eşeğimiz arkadaşlar. Şu anda annesi biraz sinirli. Peşimizi bırakmıyor. Ee, bu eşek komşularımızın doğurdu. Bu yavrusunu. Onlar büyütecekler. Sürüye götürecekler. Annelerini de verirler büyük ihtimalle. Şimdi biz ona bir test sürüşü yapacağız. Tahsin git. Annesi şimdi Tahsin'i kovalayabilir. Buna bir test sürüşü yapacağız. Bakalım dört çarpı dört mü yoksa değil mi? Ama yavrusu çok şirin. Yavrusu erkek arkadaşlar. Çok güzel. Daha yeni doğdu. Bir iki haftalık falan oldu. Şimdi anneyi yakalayalım. Bu anne biraz çitme atabilir. Dur dur dur. Heybesi de yok üzerinde. Hadi bakalım.
Kırık kırık diye çağırır.
Gel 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 gel. Kır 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 kır.
Kırık kırık.
Gel gel gel.
Gel gel yavrum gel gel.
Gel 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 gel. Kır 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 kır. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi bak. Hadi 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 hadi.
Benim biraz boyum uzun olduğu için ayaklarım biraz yere kavuşuyor.
Çö.
O yüzden bize biraz daha büyük bir eşek lazım arkadaşlar. O da annesini özledi herhalde. Annesinden inelim artık. Ee, kuryede ayıp olmasın. Şu anda komşularımıza yine kalacak. Ee, ilk testini yaptık, bakalım. Ee, ilerleyen süreçlerde belki bunu alabiliriz. Hadi bakalım, hadi. Çok ufak yavrusu ya. Biraz daha süt emmesi lazım. Şimdi alamayız. Bu da komşumuzun sürüsü bugün yanımıza geldi. Bunda ayağında bir sıkıntı olmuş. Şimdi ayağına bakacağız. Şöyle bir şişlik varmış herhalde. Tırnağı bunun arkadaşlar kırılmış. Bakın bunu bu diğer tırnak gibi yapacağız. Keseceğiz yani bunun tırnağını. Dur bakayım. Şurayı aldık mı içinde ya icran da çıkabilir, taş da batmış olabilir. Her şey olabilir. Evet, icran çıktı arkadaşlar tırnağında. Büyük ihtimalle taş batmıştır. Yukarıdan bizim koyun sürümüz geliyor arkadaşlar. Tyson da onları alıyor. Önde Bozok var. Bozok'un kardeşi var. Tabi onlar Tyson'dan bir yaş büyüktür. Ama aynı anne, aynı baba. Bu da bizim koyun sürümüz. Tyson'ın sesi de çok kalın arkadaşlar. Tok bir sesi var. Bozok da koyun sürümüzdeydi arkadaşlar. Bozok, bozok, bozok gel. Bozok gel. <laughs> Kardeşlerle beraber o da koyun sürümüzü koruyor. O yüzden bunu kuzulara götürmüyorum. <laughs> Vay arkadaşlar, merak ediyoruz Bozok'u. Tyson da aşağı yukarı Bozok'a yetişti. Bu da Bozok'un diğer kardeşi. Bu da koyun sürümüzü koruyor. Tyson'ın özbeöz kardeşi, yalnız bunlar bir yaş büyükler. Aynı anne, aynı baba. Bir batım büyükler yalnız. Bozarlı arkadaşlar. Bozok'un kardeşi. Çok yaşlı bir köpek. Bu da koyun sürümüze gidiyor. Bir tane koyunumuz da doğum yapmış arkadaşlar. Bu da bizim eşeğimiz. Koyunu, kuzusunu buraya koymuşlar. Çok tatlı kerata. Bazı böyle kaçak kuzular olabiliyor. Çaylar olsun, sular olsun taşıyor eşek. Bayağı bir önemli yani. Hadi bakalım, hadi. Bu da güzel bir eşek. Ya bizim bugün bindiğimiz eşek gibi değil bu. Hem büyük hem de hızlı gidiyor.
Keş sürünün yanına böyle geldi arkadaşlar. Ben de şaşkınım. Geldim yanında durdum biraz. Ondan sonra kamera elime aldım. Çünkü şaşırdım, üstü başı hep kan. Dur gel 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 gel. Böyle yarım saat önce falan gitti ama nasıl bir olay oldu bilmiyorum. Yara yok. İnceledim. Dur. Çengeli kan olmuş. Yalnız bunda bir yara bere yok. Ama kan, çok kan var. Çok ilginç bir durum. Akşam da olmaya başladı. Bir şey görünmüyor zaten. Köpek bu şekilde geldi. Neyle mücadele etti acaba? Dün yine bu saatlerde arkadaşlar. Keş böyle gitti, yarım saat falan gelmedi. Hava karardı, drone da uçuramadım. Ondan sonra sürünün yanına bir geldi, böyle yorulmuş, kanlar içinde kalmış. Yani neyle boğuşmuşsa onu boğmuş arkadaşlar. Yani öldürmüş diyemem. Yalnız ondan üstün gelmiş. Çünkü e, keşte hiçbir böyle çizik bile yok. Ama üzerinde bayağı bir kan var. Demek ki o yabani hayvan ya da köpeği e, boğmuş. Ama tabii ne olduğunu bilmiyoruz. Tek bildiğimiz bir nokta var. O da e, boğuştuğu hayvandan üstün gelmesi. Hiçbir yara almamasına rağmen üzeri bayağı bir kanlıydı. Demek ki e, boğuştuğu hayvandan geldi o kanlar. Ama daha halen neyle boğuştuğunu bilmiyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.